Ankara Üniversitesi'nde gerçekleştirilen Çevre ve Teknoloji Şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Etkinlikte çevre bilincinin artırılmasına yönelik projeler görücüye çıktı. Müzik ve spor performansları da şenliğe renk kattı. İklim değişikliği küresel bir sorun. Çevre bilincinin artırılması kilit önem taşıyor. Sivil toplum kuruluşları ve eğitim kurumlarına da büyük rol düşüyor. Ankara Üniversitesi Çevre ve Teknoloji Şenliği ile bu konuda sorumluluk üstlendi. Şenlik, Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında gerçekleştirildi. Öğrenci standları açıldı, projeler vitrine çıktı.
İstedik ki burada o Teknofest'te bizi temsil eden öğrencilerimizin yaptığı ürünleri burada görsünler. Hem de burada bir dayanışma, kaynaşma olsun. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl ilkokul öğrencilerimizden, üniversite öğrencilerimize kadar, akademisyenlerimizden, idari personelimize kadar burada herkes cıvıl cıvıl bu şenlik gününü kutluyorlar.
Çevre ve Teknoloji Şenliği'nde Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar da bir konuşma yaptı. Öğrencileri çevre bilincine katkı sağlayan projeleri nedeniyle kutladı. Çevre ve Teknoloji Şenliği renkli görüntülere de sahne oldu. Etkinlikte müzik ve spor performansları sergilendi.